Hallo zusammen. Dersimizin konusu Passiv Präsens. Ee, Bu konuyla birlikte edilgen cümlelere de giriş yapmış bulunuyoruz. Önce bir aktif cümleyle karşılaştıralım. Ich backe einen Kuchen. Ben bir kek pişiriyorum. Bu bir aktif cümle çünkü eylemi yapan kişi burada ön planda, kişi önemli. Fakat pasif cümleye baktığımızda eylemin e, ön planda olduğunu görüyoruz. Örneğin Der Kuchen wird gebacken. Kek pişiriliyor. Burada pişirme eylemi ön planda. Kimin pişirdiğini biliyor muyuz? Hayır. Dolayısıyla kişi önemli değil. Yani pasif cümleler için e, eylem cümlesi de diyebilirsiniz aslında. Gut, tanımımızı yaptıktan sonra detaylıca inceleyelim. Die Hausaufgaben werden korrigiert. Ödevler düzeltiliyor. Ne oluyor sorusunu sorabiliriz pasif cümlelerde. Ya da das Brot wird gebacken. Ekmek pişiriliyor. Yine aynı şekilde ne oluyor, hangi eylem ön planda, hangi eylem gerçekleşiyor sorusunun cevabı pasif e, cümle oluyor. Burada gördüğünüz gibi herhangi bir e, kişi belirtilmemiş. Çünkü bu cümlede kimin yaptığının herhangi bir önemi yok. Peki pasif cümleyi hangi zamanlarda kullanabiliyoruz? Almanca'da bütün zamanlarda, yani altı farklı e, zamanda pasif cümle kurabiliyoruz. Präsens bizim bugün öğreneceğimiz geniş zaman cümlesi. Präteritum Perfekt, Plusquamperfekt, geçmiş zaman, e, Futur eins, Futur zwei ile de gelecek zamanda pasif cümleleri kurabiliyoruz. E, bizim bugün odaklanacağımız Präsens, yani şimdiki zaman pasif cümleleri. Peki nasıl kuruyoruz pasif Präsens'i? Bir adet yardımcı fiile ihtiyacımız var. O yardımcı fiil de werden. Werden'i cümle içinde özneye göre çekimliyoruz. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, sie werden. Artı cümlenin sonunda Perfekt'te kullandığımız fiilin Partizip iki formunu kullanıyoruz. Die Autos werden ständig kontrolliert. Arabalar sürekli kontrol ediliyor. Tabii ki de Partizip ikiyi özneye göre çekimlemiyoruz. Her zaman aynı kalıyor. Örnek cümlelerimize bakalım. Die Hausaufgaben werden regelmäßig gemacht. Das Essen wird in der Küche gekocht. Die Bücher werden in der Bibliothek gelesen.
Die Waren werden schnell verpackt. Die Nachrichten werden leise gehört. Die Blumen werden nicht gegossen. Evet, gördüğünüz gibi örnek cümlelerde hep e, eylem ön planda. Bu eylemleri yapan kişi hiçbir cümlede belirtilmiş. Peki illa bunu belirtmek istiyorsam pasif cümlelerde nasıl yaparım? Eğer eylemi yapan bir kişi ise dikkat, o zaman von artı datifle belirtebiliyoruz. Eğer bir araç ya da bir sebepse, yani e, bir kişi değilse o zaman durch artı akusatifle yine e, eylemi yapanı e, ya da sebep olanı belirtebiliyoruz. Örneğin, Der Brief wird von dem Postboten geliefert. Mektup postacı tarafından teslim ediliyor. Ya da Die Energie wird durch die Sonnenkollektoren erzeugt. Enerji güneş panelleri aracılığıyla ya da tarafından üretiliyor. Başka ne bilmemiz gerekiyor? Aktif cümleyi nasıl pasife dönüştürebilirim? Der Arzt untersucht den Patienten. Doktor hastaları muayene ediyor. Bu bir aktif cümle ve bunu pasife çevirmek için önce cümlenin akusatif nesnesini pasif cümlenin öznesine çeviriyorum. Yani den Patienten, die Patienten oluyor. Ardından da pasif cümlemi e, az önce öğrendiğimiz gibi kurabiliriz. Die Patienten werden untersucht. Hastalar muayene ediliyor. Eylemi yapanı yine belirtmek istiyorsam bu sefer de aktif cümlenin öznesini alıyorum ve de e, von artı datifle de e, bunu belirtiyorum. Die Patienten werden vom Arzt untersucht. Bir diğer cümleye bakalım. Yine aktiften pasife dönüştüreceğimiz. Der Sturm zerstört das Haus. Fırtına evi yerle bir ediyor. Bu sefer bir kişi değil sebep olan. Aynı şekilde aktif cümlenin akusatif nesnesini alıp pasif cümlenin öznesi yapıyorum. Ardından pasif cümlemi kuruyorum. Das Haus wird zerstört. Sebep olan şeyi belirtmek istiyorsam bu sefer de durch artı akusatifle e, bunu yapabiliyorum. Peki aktif cümlede bir akusatif nesne olmaması durumunda ne yapıyorum? Unpersönliches Passiv yapısını kullanıyorum. Ee, bunu iki şekilde yapabiliyoruz. Ya es zamirini kullanıp cümlenin öznesi yapıyoruz ya da zaman, yer veya zarfları kullanıyoruz bunun için. Genelde bu yapı insan aktiviteleri e, içeren fiillerde kullanıyor ve de eylemi vurguluyor. Dikkat, zaman, yer ya da zarfla başlıyorsa cümle o zaman es kullanılmıyor, düşüyor ve de e, bu yapıda fiilimizi her zaman üçüncü tekile göre çekimliyoruz. Örneklere bakalım.
Die Leute tanzen hier. İnsanlar burada dans ediyor. Herhangi bir akusatif nesnem yok. Bunu pasife çevirmek istiyorum. Es wird hier getanzt. Burada dans ediliyor. Ya da die Gäste essen heute draußen. Misafirler bugün dışarıda yiyor. Yine herhangi bir akusatif nesne yok. Fakat ben pasif yapmak istiyorum bu cümleyi. İki şekilde yapabilirim. Es zamirini cümlenin öznesi yapabilirim. Es wird heute draußen gegessen. Ya da zaman zarfıyla başlayıp yine pasif cümleyi kurabilirim. Heute wird draußen gegessen. Bu durumda tabii e, es düşüyor. İki cümlede bugün dışarıda yemek yeniliyor anlamına geliyor. Gut, tablomuzu bir inceleyelim. Die Lichter werden ausgemacht. Dann werden die schweren Türen geschlossen. An der Kasse wird das Geld gezählt. Im Saal werden die leeren Flaschen weggeräumt. Die Bar wird sauber gemacht. Burada fiilin çekimi için dikkat etmeniz gereken bir nokta var. Öznemiz eğer tekilse üçüncü tekile göre çekimliyoruz werden fiilini. Çoğulsa da üçüncü çoğula göre çekimliyoruz. Peki modal fiillerle pasif cümle kurmak istiyorum. Neye dikkat etmeniz lazım? Bu sefer modal fiilimizi alıyoruz. Cümlenin ikinci sırasında kullanıp çekimliyoruz. Cümlenin sonuna da sırasıyla önce fiilimizin Partizip iki formu, ardından da werden'i yalın bir şekilde yolluyoruz. Örneğin, der Vertrag darf unterschrieben werden. Die Tür kann gleich geöffnet werden. Das Essen soll frisch zubereitet werden. Tabloda daha detaylı inceleyelim bu yapıyı. Das Auto kann hier repariert werden. Die Hausaufgaben müssen heute abgegeben werden. Die Dokumente dürfen nicht kopiert werden. Der Brief soll bis morgen geschrieben werden. Çekimlediğimiz modal fiilimiz. Cümle sonunda ne var? Partizip iki artı werden. Gut, konumuzu özetleyelim o zaman. Passiv Präsens şu an gerçekleşen e, bir eylemin kendisine odaklanıyor. Formülümüz nedir? Werden artı Partizip iki. Dikkat, Perfekt yapısıyla karışmaması gerekiyor. Perfekt'te haben ya da sein artı Partizip iki kullanıyorduk.
Modal fiillerle eğer bir pasif cümle kurmak istiyorsam formülümüz Modalverb Pozisyon iki, ikinci sırada çekimliyoruz. Cümle sonuna da Partizip iki artı werden. Aktif cümlenin akusatif nesnesi pasif cümlenin öznesi oluyor. Eğer pasif cümlenin eylemini yapan kişisini belirtmek istiyorsam von artı datif, sebebini belirtmek istiyorsam da durch artı akusatifle yapıyoruz bunu. Aktif cümlede nesne yoksa o zaman da unpersönliches pasif devreye giriyor. Bunu da ya es zamirini cümlenin öznesi yapıyoruz ya da zaman veya zarf ya da yerle e, kuruyoruz bu yapıyı. Gut, das war's. Dediğim gibi e, bugün pasif cümleleri giriş yaptık Passiv Präsens'le. İlerleyen derslerde de diğer zamanları öğreneceğiz. Ama şimdilik e, sizin için Übungszeit, e, pratik yapma zamanı. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Tschüss.